Melodi Ormanı ve Gürültü Kanyonu. Yaprakların hışırtısının, çiğ damlalarının pıt diye düşüşünün ve uğur böceklerinin uykulu esnemelerinin duyulduğu sessizlik ormanında, Fısıltı adında minicik, pofuduk bir canlı yaşardı. Fısıltı'nın en sevdiği şey, ormanın tatlı sessizliğini dinlemekti. Kocaman kulakları en ufak sesleri bile duyabilmek için vardı. Sessizlik ormanından çok da uzak olmayan Gürültü Kanyonu'nda ise Gürültü adında kocaman neşeli bir canavar yaşardı. Gürültünün en sevdiği şey, kayaları birbirine vurarak, tak, kanyonda, hey, diye bağırarak yankı yaptırmak ve en çok da kendi kahkahalarının güm güm sesini duymaktı. Kötü biri değildi, sadece biraz gürültücüydü. Bir gün, Gürültü kendine devasa, rengarenk bir davul yaptı. "Şimdi gerçek müzik zamanı," diye bağırdı ve var gücüyle davuluna vurmaya başladı. Güm, güm, güm güm güm. Kanyondaki her şey zıplıyor, gürültü ise keyifle dans ediyordu. Ama o korkunç güm sesleri kanyonda kalmadı. Sessizlik ormanına kadar ulaştı. Ağaçlar titredi, uğur böcekleri yapraklarından yuvarlandı ve Fısıltı, hayatında hiç bu kadar korkunç bir ses duymamıştı. Hemen pofuduk patilerini kocaman kulaklarına kapattı. "Bu böyle devam edemez," diye fısıldadı Fısıltı kendi kendine. Cesaretini topladı. İçine bir damla su ve yumuşacık bir yosun yastık koyduğu minik çantasını sırtlandı ve ormanı titreten o korkunç sesin kaynağını bulmak için yola koyuldu. Fısıltı gürültü kanyonuna vardığında, gürültüyü davuluna mutlulukla vururken buldu. Ses o kadar yüksekti ki, Fısıltı duyulmak için avazı çıktığı kadar bağırmak zorunda kaldı. "Lütfen, biraz sessiz olur musun?" Gürültü şaşırmıştı. Kanyonuna daha önce hiç misafir gelmemişti. "Neden ki?" diye sordu. "Bu çok eğlenceli." Fısıltı, "Senin eğlencen bizim ormanımızı korkutuyor," dedi üzgün bir sesle. "Senin müziğin, bizim için sadece korkunç bir gürültü." Gürültünün suratı asıldı. Kimseyi korkutmak istememişti. Fısıltı, onun kötü kalpli olmadığını anladı. Aklına bir fikir geldi. Gürültünün yanına yaklaşıp kulağına bir ritim fısıldadı. "Pıt pıt pıt, pıt pıt pıt. Bunu dener misin?" diye sordu. Gürültü fısıltının ritmini devasa davuluna sadece parmak uçlarıyla hafifçe vurarak denedi. Tık tık tık, tık tık tık. Bu ses hiç de korkutucu değildi. Çok hoşuna gitti. Sonra o da fısıltıya neşeli ama yavaş bir ritim çaldı. Birlikte müzik yapmanın gürültü yapmak olmadığını keşfettiler. Orman ile kanyon arasına bir melodi patikası yapmaya karar verdiler. Artık gürültü, davulunu sadece kendi kanyonunda gümbürdetiyor. Fısıltı ile buluştuğunda ise tatlı ritimler çalıyordu. Biri sessizliğin ne kadar huzurlu, diğeri ise ritmin ne kadar neşeli olabileceğini öğrenmişti. Böylece en farklı görünenler bile birlikte harika bir uyum yakalayabileceklerini anladılar.